Toplanma alanlarında vatandaşımız bulunduktan sonra onları biz elbette ki barınma alanlarına sevk edeceğiz. Ama ilk gidecekleri yer, tabii en büyük problemimiz şu. Yani belki de bu eğitimlerin de temel amacı şu. Elbette ki kentsel dönüşüm, elbette ki yapıların güçlendirilmesi. Bunlar önemli. Bunlar afet öncesi yapılacak işler. Ama afet anında yapılacak işler de var. Eğitim de afet öncesi yapılacak işler. Afet anı ve afet sonrasında yapılacak işler de var. Afet anında yapmamız gereken çok doğal olarak biz bunu biraz önce içeride de konuştuk. 99 depreminde de gördük. Daha sonraki depremlerde de gördük. Herkes aracını alıp hemen yollara dökülüyor. Ve çok doğal olarak yollara çıkıyor. Çok doğal olarak bu ya can havliyle ya arabasıyla beraber güvenli bir yere ulaşmayı temin edebilmek için, arabasında kendine ait bir korunma, bir açık havada korunma aracı olarak görmesi açısından. Fakat en tehlikeli işlerden bir tanesi bu. Çünkü araçla beraber yola çıktığımız andan itibaren bir depreme müdahale edecek arama kurtarma ekiplerinin gelmesi en büyük problem oluyor. İkincisi, depremde enkaz altında kalan veya yardım bekleyen, yaralanan, hayatını kaybetmek üzere olan ve o arada da acil sağlık müdahalesi bekleyen ekiplerin, acil sağlık ekiplerinin oraya ulaşması başka bir problem oluyor. Ve tabii yine başka bir problem, herkes birbirini telefonlardan arıyor. Telefonlardan aradığı zaman iletişim kesiliyor. Bu sefer iletişim üzerinden yine itfaiye, ki deprem sonrası yangınlar da bizim için en temel risklerden bir tanesi, arama kurtarma ekipleri ve acil sağlık müdahale ekiplerinin yerlerine ulaşması hususu ve aynı zamanda güvenlik ekiplerinin bu konuda tedbir alması hususu hepsi riske giriyor. Onun için bu konuda da eğitimlerimizin çerçevesini, afet öncesi ne yapılacak, afet anında ne yapılacak ve afet sonrasında ne yapılacak? Eğitimlerimizin çerçevesini tamamen buna odaklamaya çalışan bir anlayışı ortaya koyuyoruz. Daha önce kamuoyunun anonsunu da yapmıştık. Bir uygulama programı yaptık. Yani cep telefonumuza indirebileceğimiz çeşitli sanal marketlerden rahat bir şekilde olabilecek, deprem anında işlevselliğe hemen girecek, hemen açılacak ve saniyelerle, saliselerle indirdikten sonra yapılabilecek. Deprem öncesinde de işleyecek. Bir taraftan afet eğitimi verebileceğimiz, bir takım bildirimleri kendilerine iletebileceğimiz, aynı zamanda Allah korusun deprem anında yine otomatik olarak sizi toplama merkezine coğrafi olarak kendisi götürecek.
Yani hangi toplama merkezine gidebileceğinizi çok rahat bir şekilde navigasyonla beraber götürecek. Yine aynı zamanda yine Allah korusun enkaz altında kalanlar için de onların yerlerini çok rahat bir şekilde tespit edebileceğimiz, yine onun yanı sıra oradan tanımlı en az 10 kişiyi rahat bir şekilde kişinin enkaz altından veya kaldığı zor yerden arayabileceği veya eğer kurtulmuşsa da arayıp haber verebileceği, internet üzerinden iletişimin sağlanabileceği, yine onun yanında acil çağrı servisini her daim onun üzerinden arayabileceği, acil çağrı servisinin onun yerini oradan kontrol edebileceği yeni bir iletişim mecrası oluşturduk. Yazılımı da tamamladık. Yakın zamanda da inşallah yani sanal marketler üzerinden telefonlara indireceğiz. En son bir operatörlerle tekrar hep beraber karşılıklı ürünü görüp ondan sonra inşallah çalışmalara başlayacağız. Yani deprem anında da, deprem öncesinde, deprem sonrasında da vatandaşlarımızın karşı karşıya kalacağı bütün zorlukları, problemleri ortadan kaldırabilecek işte eğitim atağıyla, bir taraftan elde edeceğimiz teknik cihazlarla, yani helikopterler yaptık. Yaklaşık 20'lik, 10'luk içerisinde sedye olan, yani araçların giremediği yere helikopterler inecekler, yaralılarımızı alıp hastanelere getirecekler. Özellikle akreditasyonlarımızı çoğaltıyoruz. Yani AKUT'tan başladık. İHA'dan jandarma arama kurtarmaya kadar, ANDA'ya kadar birçok alanda hakikaten Türkiye İşçiler Federasyonu'na kadar birçok alanda şimdi onları da devam ettiriyoruz. Aynı akreditasyon açısından onlar neler yapacaklar, biz neler yapacağız, koordinasyonumuz nasıl olacak diye özellikle sivil toplum konusunda çok ciddi bir gelişmişlik ortaya koyduk. Çünkü biz bunu yaşadığımız depremlerin her birinde gördük. Ve bunu gerek milletimizle gerek sivil toplumla birlikte devam ettiriyoruz. İstanbul'da geçen yıl sadece 619 tane hazırlık toplantısı yaptık. Biraz sonra size takdim edeceğiz. Afet çantaları yapıyoruz. Yani biz bunu yapıyoruz, veriyoruz ki yani sivil toplum kuruluşları da verebilir, belediyeler de verebilir. Yani buradaki farkındalığı arttırmak temel önemlisi. İşte onu da aynı bir şekilde paylaşıyoruz. Ve AFAD Başkanlığımızda sürekli arttırdığımız personel, lojistik ve ekipman kapasitesi ve daha pek çok hazırlık deprem hareketliliğindeki bu artışın bize verdiği işaretten dolayıdır. Biz gerçeklerle inatlaşan veya görmezden gelen, ihmal eden bir anlayışa sahip olmamalıyız.
Dolayısıyla bu konuda da sürekli adım atma, vatandaşımıza destek olma, yönlendirme, bilinçlendirme, vatandaşımızın zihninde bir afet riski oluşturma refleksi, özür diliyorum, vatandaşımızın zihninde bir afet refleksi oluşturma anlayışı içerisinde hareket ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.